Evet.
Evet, 8 Ağustos 2021 ve Giresun merkezdeyiz. Boztekke köyündeyiz. Efendim, bu sene geç açan fındıklarda neden fındık olmadı genel olarak? Yani deli sava, çakıldak dediğimiz fındıklar. Aynı fındık zaten. Artı yomra. Ben kendi tespitim, yorumumu size söyleyeyim. <clears throat> Bugün özellikle tabii ki hava şartları, don, bunlar kırdı, açmış fındığı, döllenmiş fındığı da dökebilir ama ya gördüğümüz arkamdaki fındık ham fındık arkadaşlar. Ve bu ham fındık Giresun yağlısını dölleyecek şekilde, tombul fındığı dölleyecek şekilde bir fındık. Yani yuvarlak bir fındık. Çünkü sivri, gruplar için zaten sivrisi var ama tombullar için de tombulu var.
Bir tane örnek gösterebilirsiniz.
Ben şimdi fındığı göstereceğim şimdi size. Bak, <clears throat> bu bugün neden önemli bu fındık biliyor musunuz? Bu fındık en geç püsünü bırakan fındık. En geç. Neredeyse bütün püsler dökülür. Bu hala bir ay daha çalışır yani. Ortalama yani 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Bundan dolayı da bu bize lazım. Neden lazım anlatayım ben şimdi size.
Kıramazsın, kalın. Kalın kabuklu.
Aynen kalın. Yuvarlak fındık sonuçta. Yani bir sivri fındık değil.
Yani şöyle yakınlaştırıyorum bakın.
Evet şöyle. Ha. Bakın bir sivri fındık değil, bu yuvarlak fındık. Dolayısıyla ne demek bu? Eğer çakıldak fındık, deli sava çeşidi, çakıldak ya da yomra gibi yuvarlak fındıkları eğer dölleyecekseniz <clears throat> evet, dedim ya bölgenize göre, rüzgar konumuna göre artık onu siz kendiniz ayarlayacaksınız.
Dönüme bir tane.
Sonuçta dölleyicinin kaça kaç olması gerektiğini iyi biliyorsunuz haliyle. Özellikle Giresun bölgesinde dölleyiciler çok çeşitli. Şimdi kara yağlıdan başlıyor. Ondan sonra Ordu Palas fındığı orta seviyede. Sağa sonra o açıyor. En sonunda da bu açıyor. Yani şeysi, siz söyleyin.
Tamamlayıcı oluyor bu.
Püsleri en son bu kalıyor haliyle. Dolayısıyla bu sene her ne kadar Sakarya, Düzce, Akçakoca bölgesinde birçok yerde fındık olmaması, ben bugüne kadar geziyorum Karadeniz'i ve Sakarya bölgesini, civarını. Bugün <clears throat> Karadeniz bölgesinde ben ham fındık görüyorum yani. Bakıyorum bahçe içerisinde, kenarında bir hayli var. Ben bugüne kadar Sakarya bölgesini gezerken yani doğru düzgün rastlamadım. Yani dolayısıyla bugün o bölgelerde bir ham fındığı çok fazla görmüyoruz haliyle. Dolayısıyla bu sene ne oldu? Kış gelmedi. Dolayısıyla püsler açtı ama hala hava sıcak olduğu için püsler çalıştı, çalıştı, çalıştı ve döküldü. Dolayısıyla daha sonra da hava soğudu. Arkasından karanfiller açtı ama püsler olmadığı için de maalesef şu anda siz neyi gördünüz?
Karanfil açtı.
Genel olarak dediniz ki fındık doğuşu oldu ama döküldü. Dondan döküldü. Evet, belki dondan döküldü ama %50-60'da en az bilin ki döllenme olmadığı için döküldü yani. Döllenme olmadığı için döküldü. O yüzden bu konuda <clears throat> fındık üreticilerimize dikkat etmeleri gerektiğini tavsiye ediyorum. Burada gerekli dostlarımıza gezdik, dolaştık, araştırdık ve bu noktada benim şu araştırmamda zaten uzun süreden beri bu konunun üzerinde çalışıyorduk haliyle. Ve benim geldiğim nokta burası. Şimdi tabii bu Ali Bey'in bahçesi değil. Şöyle çekiyoruz. Ben söyleyeceklerim bunlar. Bir de birazdan geç Ali Bey şöyle. Buyurun Ali Bey. Şimdi Sizin de bahçeyi gezdik ayrıca efendim.
Evet.
Hem rekor gelişim kullandığınız hem yaprak gübremizi kullandığınız bahçemizi gezdik.
Evet. Evet. Bütün ürünlerimizi kullandık.
Ve ham fındık da var. Hepsi var bahçenizde.
Var.
Peki nedir efendim? Memnun musunuz yani?
Çok memnunuz. Çünkü ham fındık diğer çeşitlerin döllemesi bitse dahi en son düzenleyici olarak döllemeyi sağlıyor.
Evet. Evet.
Bulunduğumuz bölgedeki ormanlarda da yabani fındık olarak bu ham fındıklar var.
Evet.
Bahçelerimizin kenarlarında da, yol kenarlarında da birer ikişer dal, atalarımız bunu dikmiş.
Yağmur başladı. Evet.
Netice itibariyle biz bunları kesmedik ve bu döllemeye devam ediyor.
Hı hı. Peki rekor gübre ürünlerimizden memnun musunuz?
Gayet memnunuz Rekor Gübre'de.
Ne yaptık bu sene?
Bu sene rekoru rekorla kırdık.
Evet. Kaç katı aldınız geçmiş yıllara göre?
En az 2 katı ürün bekliyoruz. Bu sene çıkacak minimum.
Minimum 2 katı. Randıman birlik nasıl?
Randıman çok güzel. Tamamen dolu kırdım.
Gelecek sene hazır maaşlarınızda
Gelecek seneye de aynı fındıklarımız var.
sürgünümüz vardı.
Var.
Geç çektik zaten. Bunu zaten izleyeceksiniz haliyle.
Evet, eğer ki doğal bir sıkıntı yaşamazsak, afet herhangi bir şey, don olayı olmazsa gelecek sene de hemen hemen aynı fındığın daha fazlasını alabiliriz.
Evet. İnşallah daha iyisini alacağınızı görüyoruz. Çünkü bahçenizi toparladık çünkü aynı zamanda.
Evet.
Efendim, yağmur başladı. Tekrar söylüyorum, Karadeniz'de artık turumuzu bitiriyoruz. Çünkü bütün hafta yağmurlu. Artık bir hafta burada bekleyecek vaktimiz yok yani.
Ben şunu söylemek istiyorum sözü bitirirken.
Evet. Evet.
Dikim yaptığınız bahçelerde dekara bir dal ham fındık.
Evet.
Tek dikim fındık diker gibi bir dal ham fındık büyütün.
Evet. Ama bunu şu anda olmayan bölgelerde acilen tavsiye ediyoruz.
Ya onun
Çünkü 2021'den 22'ye geçerken de yılın nasıl olacağını bilmiyoruz. Eğer aynı 20'yi 21'e bağlayan yıl gibi bir yıl yaşarsak eğer, kış olmayıp da Ocak, Şubat'ta hala havalar sıcak yaz gibi giderse yine aynı sorunu yaşayacağımızdan şüpheniz olmasın fındık üreticileri. Özellikle geç açan fındıklar için konuşuyorum yani. Bunlara dikkat edelim. Ben çok teşekkür ederim. Şimdiden tekrar hayırlı hasatlar Ali Beyciğim. Burası Giresun Merkez Boztekke Köyü'dür.
merkez Boztekke köyü.
Muhtarısınız aynı zamanda Boztekke köyümüzün.
Hayır, hayır, Güre Mahallesi muhtarıyım.
Özür dilerim muhtarım. Ben Güre Mahallesi muhtarısınız.
Güre Mahallesi muhtarıyım.
Ondan sonra tüm Giresun halkımıza da saygılar, sevgiler.
Boztekke'de arazilerimiz.
Hoşçakalın. Sağ olun. Sağ olun.